Selam gençler, hoş geldiniz. Bugün Tung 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 Sahur hapishanesinden kaçacağız. Gençler, bugün Tung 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 Sahur beni kaçırdı ve özel hapishanesine attı. Bugün oradan kaçacağız. Evet gençler, ilk önce şöyle ranzaya bir tırmanalım. Ve gençler, tek başıma kaçacağım. Yanıma hiç arkadaş almadım. Belki oyuna ortağım katılabilir, her neyse. Katılmazsa da artık tek başıma kaçarım gençler. Neyse, gördüğünüz gibi şöyle yukarı bir çıkayım. Orada bir adam var. Neyse. Gençler, gördüğünüz gibi şuradaki şu İngiliz anahtarını bir alalım. Şöyle şurayı bir kıralım. Şöyle aşağı gidelim gençler. Şöyle Tung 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 Sahur bizi gördü. Şöyle şu düğmeye bastım. Açıldı mı kapak? Gençler bir dakika, şöyle bakalım bir. Evet, açılmış. Şöyle girelim bir içeri. Şöyle düştüm gençler, gördüğünüz gibi. Bu taşların renkleri de aynı dondurma gibi. Gördüğünüz gibi gençler, böyle bu taşların renkleri neden aynı dondurma gibi, yorumlara yazın. Gençler, artık gördüğünüz gibi köprüye de geldik. O gençler, çok güzel bir su var. İçeyim içeyim, bir daha bulamam.
Evet gençler, artık karşıdan karşıya geçebilirim. Çünkü top gitti. Gençler gördüğünüz gibi geldik. Aa, burada balerina cappuccino var gençler. Ah! Gençler balerina cappuccino beni kovalıyor. Korktum biraz. Gençler neredeyse artık şöyle merdivenlerden çıkalım bir. Gençler gördüğünüz gibi asansör geldi. Hemen şöyle asansör yukarı. Evet gençler, gördüğünüz gibi asansör yukarı yaptım. Ve bu arada gençler, Roblox'ta bu oyunun adı ne size söyleyeyim mi? Tung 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 sahur yazarsanız, obi yazarsanız bu oyun çıkar. Benimkinden birazcık farklı çıkar. Çünkü benimkinin bir sürü versiyonu var. Gençler gördüğünüz gibi ben buralarda bayağı zorlanıyorum. Çünkü çok hızlı koşuyoruz. Bakın gençler. Enerji içeceği içtiğim için. Şöyle koşalım koşalım koşalım. Ve bu arada gençler, Kasım ayından itibaren her gün video atacağım artık. Ve 1 Kasım'da da Brookhaven çekeceğim. Gençler çünkü Brookhaven'ı artık çekmek istiyorum. Yeter. 1 Kasım'da da çekeceğim zaten. Gençler gördüğünüz gibi klimayı da geçtim. Şöyle yukarı çıkalım bir. Evet gençler. Gördüğünüz gibi borulara geldik. Şöyle borular, evet. Şöyle zıplayalım.
Gençler şu borulardan su buharı mı geliyor ne? Gençler bu borulardan bu arada hangi gaz geliyor yorumlara yazın yani, ben hiçbir şey anlamadım. Her neyse gençler, biz kestirme yoldan gidelim şöyle. Yoksa borular osuruyor mu? Hangi gaz geliyor? Su buharı mı? Gençler vallahi hiç anlamadım yani. Biliyorsanız yorumlara yazın. Gençler gördüğünüz gibi bacon olarak şöyle birazcık zıplayalım. Şöyle birazcık Roblox keyfi yapıyorum gençler. Sonunda geldim, evet. Merdivenlerden tırmanayım. Evet şöyle. Aa, yukarı çıkamıyorum. Aa, pervane var gençler. Şöyle gördüğünüz gibi yukarı çıkamayı zar zor başardım. Gençler gördüğünüz gibi. Şimdi mutfağa geldim sanırım. Evet, orada bır bır patapim var. Onunla hiç uğraşamam. Bır bır patapim. Gençler nasıl söyleniyordu bır bır patapim, yorumlara yazın. Gençler ben zaten çok az brain rot biliyorum. Size bildiğim brain rotları söyleyeceğim. Tung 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 Sahur, Ballerina Cappuccino, Tralalaro Tralala, Bombardino, Bır Bır Patapim ve Cappuccino Assassino. Gençler yani ben sadece 6 brain rot biliyorum yani. Tung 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 Sahur, Ballerina Cappuccino, Cappuccino Assassino, Bır Bır Patapim, Tralalaro Tralala, Bombardino. 6 brain rot biliyorum. Bombardino dediğim hani o şey var ya, uçakta olan timsah. Yoksa ben yanlış mı söylüyorum? Bombardino'nun başka bir adı daha varsa söyleyebilirsiniz. Mesela Tung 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 Sahur. Ballerina. Balerina'yı ben sadece balerina sanıyordum ama bir ismi daha varmış. O da Cappuccino. Gençler, Bombardino'nun başka bir ismi var mı, yorumlara yazın. Hani o uçakta olan timsah var ya, o brain rot. Yoksa bir sürü Bombardino mu var?
Gençler, bu Brain Rot'la ilgili çok şey bilmiyorum. En çok şey bildiğim Brain Rot Tung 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 Sahur. Şöyle vuralım Tung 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 Sahur'u. Gençler bakın gördüğünüz gibi.
Tung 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 sahur. Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur. Konon katanya kalau ada orang yang dipanggil sahur tiga kali. Tung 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 sahur. Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur. Konon katanya kalau ada orang yang dipanggil sahur dan tidak nyaut, maka makhluk ini datang di rumah kalian.
Evet gençler, öldürdüm gördüğünüz gibi Tung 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 Sahur'u. Bır bır patapimle falan hiç uğraşmadım.
Ih, seremnya.
Gençler şöyle binelim arabaya. Gençler gördüğünüz gibi. Gençler gördüğünüz gibi durdu. İndik. Şimdi bu okların gösterdiği yere gidiyoruz. Gençler sanırım Tung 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 Sahur'dan kaçmak için bütün aşamaları tamamlamalıyız yani gençler. Ben öyle anladım. Evet, orada merdivenler var. Bakalım neymiş bunlar. Şöyle tırmanalım bir. Aa, basamaklar var gençler. Gençler gördüğünüz gibi şöyle tırmanalım. Oha gençler, düştüm. Gençler sanırım yapamıyorum ya. Gençler. Gençler gördüğünüz gibi şöyle girelim bir buraya. Gençler. Burayı yapmadan bana göre parkur tamamlanmadı. Ha, gençler şimdi anladım. Gençler. Şöyle gördüğünüz gibi şöyle atlayalım. Gençler şöyle gördüğünüz gibi atlayalım. Şöyle yukarı çıkalım bir. Aa, helikopter gençler. Şöyle binelim bir.
Aa gençler, anladım. Helikopter kalktı. Ne yapacağız bilmiyorum gençler. Gençler, şimdi burası neresi? Exit diyor. Çıkış. Buradan gidecekmişiz. Hiçbir şey anlamadım. Her neyse gençler.